Kısa 15-20 saniyelik bir bant bu. Onu da konuşalım.
Hı.
Yani bu ne demek Mart'ta Türkiye alev alev olacak?
Niye?
Neye dayanarak, neye güvenerek, bir yerden istihbarat mı aldı? Tehdit gibi bir açıklama. Gelsin Serkan, konuşalım. Sonrasında Reina'da
Ha şeymiş Ömür, o grubun adı Duman'mış. Duman grubu.
Duman meşhur şeyin Kaan'ın.
Ha, Duman'mış. Ama şarkı ne?
Hangi?
Şarkının adı ne çocuklar?
Allah Allah.
Tamam, çocuklar bilir onu arkadaşlarımız.
Kaan Tangöze.
İhlas suresiyle, evet. Aynen
Aa.
Hangi sureyle?
İhlas suresi işte. Kul huvallahu ehad, Allahu samet.
Öyle mi?
Onunla dalga geçmişler.
Onu bir bakalım neymiş.
Allah Allah.
Evet şimdi Doğu...
Rezil adlı parçasında lem yelit ve lem yulet diye başlayıp lem yelit ve lem yulet ve lem yekunnehu, orada demek ki orada makara yapıyor işte.
Evet.
Yani böyle sanatçılar da görüyoruz. Bir cancım ya.
Şaşırdım şu an. Bakacağım.
Evet değerli izleyenler, Doğu Perinçek Aralık ayında bunu söylüyor. Sen de
Lem yelit lop yutar demiş Ömür.
efendim?
Lem yelit lop yutar. Lem yelit lop.
Lemyelit ne demek peki? Yani yo, tamam da karşılığı ne acaba?
Abi işte İhlas suresi işte.
Onu bir araştıralım öyle.
Abi bir dakika. Bu da biri de Bakara yazmış. Şimdi ben de tam şeyi bilmediğim için Bakara.
Tamam, onu bir araştıralım biz. Tam sağlam bilgilerle, doğru bilgilerle gelelim.
Ben de biliyorum lem yelit olması.
Şimdi
Değil mi?
Rezil şarkısı.
Allah'ın ayetini değiştiren kafirdir. Noktasını virgülünü dahi değiştiren kafirdir. Bak kafirdir. Şimdi adam rahat rahat Müslümanların diniyle dalga geçiyor, küfrediyor.
ya şeyi görmedik mi?
Şimdi Fatih Portakal çıksın bunlara da konuşsun. Allah'ın ayetine nasıl dalga geçiyorsun sen? He?
Bak ortada bir dergah var. Devrilir başın yanar.
Hı-hı.
Arkasında tezgah var. Lem yelit ve lüp lüp yutar.
Buyur, kafir oldu. Kafir oldu işte. Kafir oldu kardeşim. Söylüyor ya, söylüyoruz işte, bazılarının zoruna gidiyor ama işte böyle sanatçılar da var.
Aa.
Şimdi eskiden sanatçılar böyleymiş mesela. Bu sanatçı mesela eski sanatçıların hepsi laikmiş. Kimi sosyalistmiş, komünistmiş, Allah'a küfredermiş. Puta tapınırlarmış. Tamam, bunlar işte bu sanatçılar böyle, tezgah böyle kurulmuş. Tezgahı böyle kurmuşlar.
Tamam, biz de o zaman o
Anladın mı? Ya rahmetli bak, Allah gani gani rahmet eylesin o. Ya neyse, çok da fazla konuştuğumuz zaman da şimdi ölmüş adamın arkasından da konuşmak istemiyorum da boş ver.
Evet tamam.
Yani bir şey gibi böyle kültür merkezi mi ne açılıyordu? Kültür merkezi gibi bir şey. Orada Atatürk'ü buradaki Taksim'de var mı öyle bir Atatürk?
AKM var.
AKM'de herhalde.
Tamam.
Atatürk Kültür
Çıkıyor konuşuyor. Burada diyor mescit olmayacak.
Merkezi. Cami.
Burada mescidin diyor kurulmasına karşıyız. Burada namazlar kılınmayacak diyor. Bu çok ünlü sanatçı ya. Ya çok ünlü bir sanatçı şimdi rahmet etti de adamın işine bak. Sen sanatçısın, senin milletin namazında ne işin var?
Levent Kırca'dan mı bahsediyorsun?
Hayır. Levent Kırca değil. Levent Kırca çok demokrat bir adamdı.
Tamam peki.
Ya Zeki Alasya.
Ha.
Allah affetsin.
Ha.
Anladım.
Allah rahmet eylesin.
Girsinler şimdi Google'da mı YouTube'da girip bakabilirler yani. Ya siz sanatçısınız. Ya işte anladım demek istediğim o.
Anladım.
Sistem öyle bir sistem kurmuşlar ki Allah'a küfreden, dine küfreden, dindarlara küfreden, camiye küfreden, Kur'an'a küfreden, Hakk'a küfreden kim varsa onları getirmiş star yapmışlar memlekette.
Özellikle pompalanan, desteklenen,
Ama işte.
Hep onlar işte, onu söylüyorum Mehmet.
mesela hiç alakası olmayan tipleri, hiç yani yıllardır gündemde olmayan, hiçbir projede yer almamış tipleri bir anda bir bakıyorsun ki çok ciddi reklam filmlerinde büyük paralar kazanırken
Tabii canım.
O kimdi bir darbe sürecinde darbe...
görebiliyorsun.
Berna Laçin.
Heh.
Yok, isim vermemize gerek yok.
Hayır hayır hayır.
Hayır verelim verelim.
Verelim abicim, ne vermeyeceğiz?
Berna Laçin o zaman da söylemişti.
Evet o zaman da söyledi kız.
Yeni, onun üzerine 3 tane yeni reklam filmi çıktı. Hani işlerin aksayacağını düşünüyorsun. Vatana aykırı şeyler söylüyorsun.
Evet. O serbest değil mi? O Gülben Ergen mesela şeyle alakalı Can Dündar'a övgüler dizdi.
Şimdi bir internet sitesinin yüzü.
Ha? Ha, değil mi? Yani hiç bunlar hiç işsiz kalmazlar.
Hiç parasız ve işsiz kalmayan, dikkat edin, izleyicilerimize söyleyelim gerçekten.
Asla kalmazlar yani.
Gerek gazetecilerde de var bu. Genel yayın yönetmenleri, haber müdürleri bazında.
Evet. Bazıları hiç işsiz kalmıyor.
Bazıları hiç işsiz kalmaz değerli izleyenler. Televizyon yöneticileri sürekli bir yerden ayrılırlar, başka bir yere giderler. Ama mesela desteklenmeyen, korunmayan, o derin işlerde parmağı olmayan insanlar, yani bağımsız insanlar ise bir bakarsınız işsiz kalmış, bir bakarsınız parasız pulsuz kalmış. Sanatçılarda da böyle.
Tabii.
İşte bahsettiğin gibi sürekli pompalanan, desteklenen, sürekli mesela büyük gazetelerin manşetlerinden, magazin eklerinin manşetlerinden inmeyen sanatçılar da vardır.
Söylüyorum sana işte hep manşetlerdedirler onlar.
Hiç alakasız.
Reytingleri de yok. Mesela işte Cem Yılmaz'ın çıktı işte 3 adama çıktı.
Gişede de zayıf.
3 adama çıktı. Gişe, son gişe filmlerine bak. Halkla hiç alakaları yok biliyor musun?
Evet, evet.
Reytingleri yok. Bir halkta karşılıkları yok. İşte böyle bir güruh, bir kesim. Kesim tarafından pompalanıyorlar.
Şimdi hepsi aslında birbiriyle bağlantılı dediğimiz gibi yayınladığımız olayların da.
İşte niye bağlandı biliyor musun? Dönüp dolaşıp şuraya geliyoruz Bircan. Yine batıldan olana cennet oluyor işte. Bak ben hak hakikat konuştuğum için, yıllardır hak kelamı ettiğim için, yıllardır benim uğradığım zulme Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir sanatçı uğramadı. Bana yapılan zulüm hiç kimseye yapılmadı. Kendilerinden olanların varlıklarında yokluk arayan bu hak karşıtı batıl gayrimilli medya nedense bizim gibi hak ve hakikat konuşanların da yokluklarında varlık aradılar. Olmayan şeylerinde varmış gibi davrandılar. İdam ettiler, linç ettiler.
Yıllarca bunu yaşadı.
Yani bak Uğur Koşar diye bir yazar var. Uğur Koşar. Allah de kalbim mi öyle bir kitabı vardı.
Hı.
Çok acayip de şey satmıştı. Ya adamın alakasız şeylerini bulup toplum önünde nasıl yani dindar bir adam bir kitap yazar da Türkiye'nin en çok satan yazarı haline gelir?
Bir bestseller oldu.
Bak.
Adamla ilgili çok anormal haberler çıkmaya başladı.
Hemen hemen manşetlerine getirdiler adamı.
Bilemiyoruz tabii ama
Ya ben sana söylüyorum, ben biliyorum. Hemen getirip adamları getirip karşılarına koyarlar. Yani bu nedir biliyor musun? Siyonizm şunu der.
Masonluk, sabataizm ele geçirmişler. Bizden olmazsan sana nefes dahi aldırmayız. Bizden olursan bak yalılarda oturursun.
Tabii.
Bilmem nelerde oturursun. En güzel arabalara binersin. En güzel reklamlar alırsın.
Evet.
Ne haksızlık.
En güzel, mesela Tarkan işte. Tarkan'ı getirdiniz. Kaçıncı oldu yılbaşında Tarkan?
Tarkan yerlerde.
Tarkan kaçıncı oldu Bircan yılbaşında?
Vallahi ilk ben göremedim ya. İlk onda göremedim.
Tarkan berbat bir sonucu var. Yılbaşı reyting.
Ya yok, ilk 20'ye halkın karşılığı yok. Halkta karşılığı yok. Halkta.
Ya da gözünü açtı herkes.
Bak halkta karşılığı yok
Cem
Herkes gözünü açtı.
hayatım.
Yılmaz'ın televizyon reytingi de çok düşük.
Ya yok kardeşim televizyon.
Artık düştü.
Gişede de zaten mesela Şahan'la kıyaslanır hep biliyorsunuz.
Artık düştü.
Komedyen komedyen ya da Atay'la.
Şu an halk adamı ama artık.
Baktığın zaman arada ciddi fark var. Neyse bunları konuşuruz ayrıca.
Evet.
Doğu Perinçek. Çünkü niye Doğu Perinçek'i şimdi getireceğiz? Mart'ta Türkiye alev alev olacak diyor. Bunu Aralık ayında söylüyor. Aralık ayındaki bir canlı yayında söylüyor.
Hı hı.
Belki de ağzından mı kaçırıyor? Şimdi siz yorumu yapın. Sen de geçenlerde söylemiştin.
Ne?
Mart'ta bir darbe planlanıyor. Yavuz isimli bir darbe planlanıyor.
Yavuz darbesi.
Adını bile söylemiştin. Neden Yavuz sorusuna da cevap arayalım. Şimdi bakalım önce Doğu Perinçek o canlı yayında nasıl kullanmış o ifadeyi. Gelsin. Mart'ta alev alev olacak vallahi Türkiye diyor.
Bu
İstemiyoruz ama maalesef durum böyle diyor. Acaba Doğu Perinçek neden bahsediyor? Çünkü Mart'ta bir yine darbe girişiminden söz ediliyor. Özellikle sosyal medyada.
anladım. İlk etapta öyle algılayamadım. Şöyle algıladım. Sanki seçimler, referandumlar, Mart'ta işler biraz daha siyasi anlamda karışacak gibi bir şey mi söylüyor? Çünkü mesela biz sabah geliriz şöyle yapardık. O magazin yine yanmış, sapır sapır dökülmüş ya da bombalar patlamış. Hani acaba siyasi bir terim anlamında mı söylüyor bilemedim şu an. O şeyi koklayamadım ama Nihat sen tabii bu Mart'ta bir şeylerle ilgili bir duyum mu aldın ya da bilmiyorum ama sen bence daha iyi koklarsın ne demek istediğini.
Aksın.
Ya bu açık ve net artık şey bile yani sosyal medya Twitter üzerinden o FETÖ'cüler bunu artık dillendirmeye başladılar.
Hı.
Çok enteresan, onlar da Mart diyor.
Hı hı.
İşte o yüzden sosyal
Duymuş da olabilir,
Onlar da Mart
medyadaki
bilmiyorum.
diyor.
darbe dedikodusuyla senin geçen gün söylediğin Yavuz darbesi yapılacak, ikinci darbe Mart'ta söylediklerinle Doğu Perinçek'in Aralık ayında canlı yayında söyledikleri şu an örtüşüyor.
Bu da Mart diyor. Bak. Evet.
Nedir bu? Bir izah edin.
Kardeşim bunlar ya babacığım Allah Allah. Bak buradan söylüyorum. Bu FETÖ'cülerle Ergenekoncular kardeşlerdi. Florida Gladyosu vardı. Florida Gladyosu'nun bunlar katil ikiz kardeşleriydi. Bunları birbirinden ayırma. Bunlar 28 Şubat sürecini de beraber yaptılar. Birlikte yaptılar. Gezi'de bunlar yine beraberdi. Gezi'de yine birlikteydi. Gezi'de Samanyolu TV ne iş yapıyorsa Ulusal Kanal da aynı işi yapıyordu. Aynı yan yana.
Tabii tabii.
Aynı provokasyonu yapıyorlardı.
Yani o dönem hatta kırılmaya başladığı dönem.
Tabii canım beraberlerdi.
Evet.
Güzel kardeşim sonra kendi aralarında iktidar kavgasına düştüler vesaire. Şimdi yine baktılar ki Erdoğan milli irade hasıl oldu. Artık Türkiye Amerikan mandalcılığından çıkmaya başlar başlamaz bir anda tekrardan güçleri birleştirme. Bak, millet uyanmış.
Ve
Bu millet bak, bu millet necip millet. Bu millet bu işleri artık yemez. Yanan kendileri olur.
peki farkında mısınız? Terör eylemlerinin yanı sıra
Bak o sanatçılara sesleniyorum bak. Sanatçı arkadaşlara sesleniyorum. Onlar da kendi içinde bir mobilizasyon olmaya, konsantre olmaya, safları sıklaştırmaya başladılar. Bak söylüyorum buradan peşin peşin. Milletin tokadını yersiniz. Bak milletin tokadını yersiniz. Sakın öyle provokasyonlara atlayalım matlayalım bilmem ne. Bak o Tarkan'ın bile o şey Fidel Castro ile sosyalistlere, komünistlere çaktığı mesaj normal bir mesaj değil Ömür. Bak oradaki mesaj normal bir mesaj değil.
ne demek istedi orada?
Orada bile bir mavi boncuk var.
Tabii bunu Tarkan paylaşınca enteresan oluyor değil mi?
Ha, orada mavi boncuk var yani, anladın mı?
Tarkan'ın mesela komünizmle sosyalizmle ne işi olur dersin.
Ben sana bak
Kapitalizmin en baba figürlerinden biri Türkiye'de baktığın zaman.
ben sana söylüyorum işte.
Ne alakası var komünizmle?
Sanatçılar, o sanatçılar akıllarını başlarına devşirsinler. Bu yolda milletinden yana olsunlar. Yeni bir İstiklal Savaşı veriyor. Mart'a göre yani referandum Nisan gibi olacak mı?
Peki bir şey söyleyeceğim sana.
Mart'ta yanacak diyor.
Şimdi bunu Mart'ta sen de Yavuz adlı bir darbe iddiası dedikodusu dolaşıyor dedin. Bir yandan da Türkiye tam anlamıyla kıskaca alınmış durumda. Dolar 4 liraya dayandı. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yine bir konuşması vardı. Ondan sonra 3.70'lere falan geriledi ama
Abi ben
75 ha.
Euro 4 lirayı aştı.
75 mi oldu?
İnsanlar ne yapacağını şaşırmış durumda. Ve ortaya çıktı ki dün Yeni Şafak gazetesinin manşeti var. Varsa onu bir gösterelim.
Bak bunlar Ömür o
Alman Deutsche Bank manipüle ediyormuş. Yani bildiğin Türkiye'deki piyasalarla Alman bankası, bakın bu manşetle çıktı dün Yeni Şafak. Oynuyor. Bildiğin oynuyorlar. Bak yine Almanya var işin arkasında.
ya adam söylüyor kardeşim, Allah dün söyledim ben Alman medyasını söyledim. Alman medyasında gazetelerinde manşeti o hali.
Mesela Can Dündar da orada şimdi baktığı zaman.
Ya kardeşim bunlar köle ne? Can Dündar mı? Can Dündar, Forta Portakal bilmem bunlar hepsi aynı familya bunlar. Bunlar Batı'ya hizmet ederler. Batı'nın getirip özellikle operasyon adamlarıdır, getirir koyarlar. Atatürk'ü de kullanırlar. Bakarsın Atatürk'ü dersen Amerikan, Almanya, Deutsche Bank'ı biz dün söyledik. Adam resmen o hali kaldır. Terörle mücadeleni zayıflat. Anayasa referandumunda geri çek, bak dolar nasıl düşüyor dedi adam. Daha bu darbe bildirisi ya, bu manifesto yani.
Evet. Dün Merkez Bankası harekete geçti. Önceki gün geçti. Biraz nefes aldık dövizde ama yine çok anormal rakamlar söz konusu ve resmen oyun oynanıyor. Yeni Şafak gazetesi de dün bunu deşifre eden bir habere imza attı. Haberin detayını internette bulabilirsiniz değerli izleyenler.
Neyse.
Erdoğan da ilk kez ekonomi teröristleri ifadesini kullandı.
Ben
O açıklamada kısa bir açıklama.
abicim ya bu çok fazla şey yapmaya gerek yok. Bu ya kriminalize etmeye gerek yok.
Önemli sözlerdi ama.
O siyasetçilerin işi ama tekrar ediyorum. Bu sanatçı arkadaşlara tekrar ediyorum. Sanatçı arkadaşlar saflarını belirlesinler.
Taraf olmayan bertaraf olur. Hiç eski Türkiye olmayacak. Bakma şimdi Cem Yılmazlar, onlar bunlar. Her şey yeni gibi olacak zannediyorlar ama hiç bak hiç öyle bak hiç öyle bir şey olmayacak.
Onlar memnundur şimdi dolarları vesaireleri olduğu
Şu referandum gelsin, başkanlık geldikten sonra o zaman taşlar yeniden döşenecek Ömürcüm. Aklı olan devletinin vatanının yanında olur. Türkiye bir yola girmiş, sanatçılara uyarıyorum bak. Sonra Nihat Doğan söylemedin etmedin vay efendim biz duymamıştık etmemiştik demesinler. Türkiye bağımsızlık yoluna girdi. Kendi göbeğimizi kendimiz geçeceğiz. Ya siz de ya vatanın yanında olursunuz ya da bak, ondan sonra Almanya'ya gitmek zorunda kalmayın. Ben size söyleyeyim abi.
Evet, o sözleri de Serkan'cığım gelsin.
Ya
Ondan sonra Reina olayına gireceğiz. Evet. Evet, Reina'yı gidip basan teröristlerden ya da teröristten farklı değildir diyor.
Dün öyle hashtagler açıldı. Doları olan teröristtir tarzında. Zaten hep söylediğimiz şey silahla suikast yapmak.
Ya sen takip ettin sosyal medyayı, öyle değil mi?
Tabii silahla suikast yapmak evet var. Böyle bir gerçek var ama sosyal medya üzerinden paralarımızdan, dövizlerden yapmak da suikast ve şeyin terörün ta kendisidir yani.
Evet, şimdi hiçbir farkı yoktur dedi. Elinde silah alan teröristten bu ekonomi kaosunu
Evet.
bak millet, tekrar ediyorum.
yaratanların
Kaos maos o dolar 4000 TL değil. 40.000 TL de olsa bu yoldan dönüş yok. Bu yoldan dönüş yok. Bize diz çöktüremeyecekler. 2023'te tekrardan masaya oturacağız. Boğazları da alacağız. Kerkük Musul'u da alacağız. 12 adaları da alacağız. Doları bırakacağız, TL ile döneceğiz. Artık küresel güçlü büyük Türkiye var. Bu Türkiye köle değil. Millet de uyanmış. Millet de bu işleri yemez. Sanatçılara da sesleniyorum. Bak Türkiye İstiklal Muhaberesi veriyor. Resmen İstiklal Muharebesi veriyor.
muharebe, evet.
Resmen yeni bir kurtuluş savaşı. O yüzden enkırmenlere de sesleniyorum. Portakalına, elmasına, armutuna, karpuzuna, kavununa sesleniyorum. Ne diyor Atatürk? Yerli malı, yurdun malı. Bu savaşta ya taraf olun, devletten taraf olur ya da bertaraf olursunuz. Akıllı olun. Aklı olan ecdadına ihanet etmez. Tamam mı kardeşim? O yüzden o sanatçılara bak ben şimdiden uyarım. Bir şeyler duyuyorum ki konuşuyorum Ömürcüğüm. Bir şeyler biliyorum ki konuşuyorum.
Ne duyuyorsun?
Bak benim ellerim uzundur. Benim ellerim ne kadar görünür? Bir metre mi görünür şurada?
Ne duyuyorsun canım?
Bir metre var mı?
Daha az.
Benim ellerim uzundur. Benim kulağım da çok büyüktür. Benim kulağımı küçük zannedersin. Gerçi bizim Muşluların kulağı biraz büyük olur. Anladın mı? Ama bak benim duyduklarım var. Şimdiden peşin peşin uyarıyorum. Aklınızı başınıza toplayın. Millet maymun.
Sanatçılara diyorsun.
Sanatçılara sesleniyorum.
Hı.
Onlar biliyorlar şimdi beni. Onlar biliyorlar.
Peki şimdi.